Savaşa düğün hevesiyle giden, geri dönmeyi hiç düşünmeyen, namusu, şerefi ve haysiyeti için al bayrağı kefen bilen, vatanı, ülkesi ve milleti uğruna gözünü kırpmadan giden, bayrak gönderden inmesin diye kendini siper eden şehidimiz.
Siirt şehidini gözyaşları eşliğinde memleketine uğurladı. Bugün öğle saatlerinde Pervari ilçesinde meydana gelen mayın patlaması sonucu ağır yaralanan ve kaldırıldığı Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehadet şerbetini içen sözleşmeli uzman çavuş Ercan Özcan akşam saatlerinde Siirt Havalimanı'nda bir uğurlama töreni düzenlendi. Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, il protokolü, eşi ve iki çocuğu ile kalabalık bir vatandaş topluluğunun bulunduğu törende Ramazan Toprak Hoca'nın Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından İl Müftüsü Vahap Kapıcıoğlu dua etti.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Dini ve milli değerler için fedai can eden aziz şehidimizin ve aziz şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Kabirlerini Kur'an'ın nuruyla pürnur, makamlarını cennet eyle.
Bizlere nasip eyle. Allah'ım gönüllerimizden bayrağın inmesine fırsat verme. Minarelerden ezanımızın dinmesine fırsat verme. Vatanımızın bölünmesine fırsat verme Allah'ım.
Bu vatana sahip çıkacak nesiller yetiştirmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım, Allah'a ve peygambere itaatlı, anne babalarına hürmetli, vatanına hizmetli nesiller yetiştirmeyi bizlere nasip eyle.
Şehidin özgeçmişinin okunmasının ardından naaşı uçakla memleketi Balıkesir'e uğurlandı.
İnsan bir günde ölür mü? İnsan bir günde ölür mü? İki tane çocuğu var.
Şehidin eşi ve çocukların ağlamaları törende gözyaşlarının akmasına neden oldu.